İsmim Nuray Aydın, Marmara Üniversitesi son sınıf öğrencisiyim. Ee, dördüncü sınıftayım. Bu sene sondu. Ee, bizim de diğer arkadaşlarımız gibi birçok hayallerimiz, ümitlerimiz vardı. Hala var. Din kültürü öğretmeni olmak belki çok önceden imkansız gibi geliyordu. Şu aşamada da e, yine imkansızmış gibi e, zaman zaman gelmiyor değil ama imkansız olmadığını her geçen gün yine e, kendim kendime söylüyorum. Çünkü bu aşamaya gelinceye kadar tek yaşadığımız sorun bu değildi. E, ben üçüncü girişimde e, kazandım Marmara İlahiyat'ı. İkinci girdiğim zaman sınavlara, Ö S S sınavlarına ikinci girdiğimde sınavda e, artık üniversiteyi kapatıyorum demiştim kendimce. Ama e, gördüm ki ben okumaktan vazgeçemeyeceğim. Üçüncü sene dershaneye giderek kazandım. Üçüncü sınıfta bu yasakla karşılaştık. Üçüncü sınıfta çok zor oldu. Bizim için ilkti. Geldi gelecek derken finallerde yakaladığı yasak. Ama arkadaşlarımızla birlikte hareket ederek e, bu yasa aşıldı. Başörtülerimizle girdik okullarımıza. E, İnşallah yine böyle olacağını düşünüyorum. E, bu ümit, e, bu bu heyecan bize nereden geliyor bilmiyorum ama e, ben inanıyorum ki Allah bizlerle beraber. E, ve e, kendimce ümidimin en azaldığı noktada Allah isterse neden olmasın, biz hakkıyla istersek Allah niçin istemesin diye soruyorum. Ama bizlerin biraz daha duyarlı olmasını istiyoruz. Çünkü bize e, bu yasakta ailelerimiz dahi zaman zaman destekçi olmadılar. Bilmiyorum, daha bilinçli hareket ederek, e, daha çok gayret ederek bu yaş, bu yasağın aşılabileceğine inanıyorum. Ama hepimizin samimi dualarına dua etmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, bizlerin Müslüman olarak e, bu yasağa daha duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum. E, herkesin mutlaka yapabileceği bir şeyler vardır. Dua bence küçümsenmemesi gereken bir şey. Biz maalesef duayı unutuyoruz gibi geliyor. Yani daha çok dua edelim. İnşallah çözülecek diye düşünüyorum.